Aleksi cezasını çekti. Havva'nın kanı yerde kalmadı. Yakup.
Affet beni Tanrım, affet. Ben çok büyük bir günahkarım. Günahların en büyüğünü işledim. Oğluma güvenmedim. Onun suçu bana benzememesi, asker olmamasıydı. Bana karşı dik başlı olup karşı çıkmasıydı onun tek suçu. Etrafımda onca hain var iken, en yakınımdaki askerlerim hain çıkmış iken, affet beni oğlum. Affet. Sen asker değildin. Çünkü hiçbir zaman benim senin arkanda durmama ihtiyacın olmadı. Dik başlıydım. Çünkü dürüst idin. Hain olmadığın için hiçbir zaman karşında iki büklüm olmadın. Bunların hepsini çok geç anladım. Affet beni oğlum. Ama sana söz veriyorum oğlum. Senin canını alan bunu canı ile ödeyecek. Sadece bu kadar da değil. Baban Küçük Asya'nın fatihi olacak.
Bunu kendim için değil, milletim için değil, senin için bunu yapacağım oğlum. Sana söz veriyorum. Ve o gün geldiğinde Simirni'de bir yetimhaneye, Kütahya'da bir sokağa, Ankara'da bir anıta senin adını vereceğim oğlum. Andım olsun ki oğlum.
Huzur içinde uyusun dayı.
Sağ ol yavrum.
Nasıl olmuş bir şey öğrenebildik mi?
Bilmemiz için mektup bırakmış. Oğlumu öldüren aşağılık hain yılan Yakup. Oğlumla beraber iki de askerimizi öldürmüş. Ama tek suçlu Yakup değil. En başta Cevdet ve ailesi de suçlu. Ben onları öldüreceğim. Hapse atmayacağım. Sürgün etmeyeceğim. Öldüreceğim onları. Hepsini tek tek. Layık oldukları sonu yaşatacağım onlara, ölümü.
Cevdet hain olduğuna göre bütün suçu babama yüklemiş. Bile bile ölüme göndermiş onu. Kızı da bu sebeple yanaştı demek ki bana. Kullandılar beni. Hepimizi kullandılar.
Son birkaç haftada her şey ters yüz oldu Leon. Bütün güvendiklerimiz hain, zararsız sandıklarımız katil çıktı. Artık kimseye güvenemeyiz. Sadece sen ve ben kaldık.
Leon, bugüne dek baban ile alakalı söylediğim sözler için özür dilerim.
Gerek yok.
Var. Ben ona özel sebeplerden ötürü, kız kardeşimle yapmış olduğu evlilikle alakalı sebeplerden ötürü kızgınlığım gözümü kör etmiş idi. Affet beni, olur mu? Söyle. Özrümü kabul ettiğini söyle.
Kabul ediyorum tabii ki.
Leon, bu zaferi kazanmamız şart. Bunu Yunanistan ve milletimiz için değil. Sen baban için, ben de oğlum için. Bu zaferi kazanmamız bizim için bir onur meselesi artık. Ne var Pavlo?
Kumandanım, binbaşı Kolyas'ın teyyaresiyle ilgili emirlerinizi bekliyoruz.
Neyin emrini bekliyorsunuz? Tayyareyi Simirni'ye getirin dedim ya.
Tayyare geldikten sonra Sakarya üzerinde keşif uçuşuna çıksın mı kumandanım?
Çıksın.
Emredersiniz kumandanım.
Yüzbaşı, hangi uçaktan bahsediyorsunuz? Hepsi patlamada kullanılmaz hale geldi.
Binbaşı Kolyas'ın tayyaresi kurtulmuş. Keşfe çıkacak bugün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.